Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman Instagram hesabından Monte Carlo'dan çok güzel birbirinden güzel fotoğraflarını paylaştı. Can Yaman'ın yaptığı paylaşımları ben sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı istemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.